Zam uygulanan aylık, bu tutarın üstünde ise aynen ödenecek, altında ise üç bin beş yüz Türk Lirası alt sınır aylığı ifa edilecek. Haziran enflasyonunun açıklanmasıyla beraber altı aylık enflasyon yüzde kırk iki nokta otuz beş olarak gerçekleşti. Bu oran Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için altı aylık enflasyon yükselişi olarak gerçekleşti. Memurlar ve emekli memurlara ise enflasyon farkıyla beraber toplu sözleşme artışı yüzde kırk bir nokta yedi oranında zam yapıldı. Asgari ücrete de yüzde otuz zam geldi. Yeni Asır'dan Faruk Erdem'in yazısına göre, yeni maaşların bazıları hesaplara yatmaya başlarken, memurlar Temmuz zamlı maaşlarını sekiz Temmuz itibarıyla aldı. Ayrıca memurlar için on dört günlük fark ödemeleri de yatırıldı. Emekli memurlar maaşlarını zamsız şekilde aldı, ancak farkları ay içinde ödenecek. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri ise günlerinde yeni oranda zamlanan maaşlarını alacaklar. Asgari ücretliler ise Ağustos'ta alacakları Temmuz